Evet sevgili dostlar, sevgili izleyiciler, bir güneşli günden hepinize merhaba. Yine bugünkü çalışmamızda 2 beygir 10 panellik bir sistem. Burada sehpadan avantaj sağladı müşterimiz. Çatısı müsaitmiş. Tam bu şekilde panellerimizi bize dizdirdi bu şekilde. Çok da güzel oldu. Bu 5 paneli yukarıya da koyabilirdik. Ama kendisi bu şekilde istedi. Ve güzel de oldu. Şimdi hızlı bir şekilde hemen sürücünün yanına gidelim. Müşterimizin işte böyle bir yazlık bir evi yaptırdı arkadaşlar burada. Burada yazlık evi. Panomuz önce şuradaydı. Bak çatımızda tam buradaydı. Bunu içeriye alalım dedi. Biz içeriye aldık. Şimdi sürücümüzün yanına doğru gidiyoruz şu anda. İşte sürücümüz şu anda 37-36 Hz'lerde şu anda çalışıyor. Kontak anahtarımız burada. İşte görüldüğü gibi buradan arkadaşlar şu anda zaten saat 6.30 İkindiden oldu geçti. Suyumuz, kuyumuz buradan yaklaşık panoyla kuyunun arası 20 metre. İşte çıkan suyumuz. 2 beygir pompa. 100 metre. Panoyla yaklaşık 200 metre arkadaşlar burada var. Su ta oraya gidecek. Oradan şöyle göstereyim ben arkadaşlar. Bak orada dönmeyen pervane var bak. O pervanenin yaklaşık buradan hortum döşemiş 1800 metre. Tam 1800 metre hortum döşemiş. O dönmeyen pervanenin 200 metre aşağısına, yani şu tarafa doğru gidecek, gidiyor bu su. Buradan zaten düz olarak şuradan 100 metre düz gittikten sonra ondan sonra eğim arkadaşlar, komple eğim. 200 metre aşağıdan bir yokuş daha var. O da fazla bir yokuş değil. Yani oraya attığını gördü yani bu müşterimiz. Burası Manisa Kırkağaç Güvendik Mahallesi. Bu projeye ulaşmak isteyen dostlarımız 0545 954 0716 Balkaya Enerji Niyazi Balkaya ulaşabilirler. Bizi YouTube ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.